Evet arkadaşlar, hedef haritayla Tayland, karış karış Tayland, adım adım demeyelim. <laughs> Koh Chang Adası'nı gezmeye devam. Burada 6. günümüz. Yol üzerinde güzel bir manzara noktası var. Bir mola verelim dedik. Bakalım neler var karşıda. Evet, 3 tane küçük mercan adası var. <clears throat> Deniz su, ortada karşı adaya kadar yürüyen insanlar var. Enteresan. Karşıda gerçekten güzel bir kumsal var. Tropik. Ama maymun var mıdır yok mudur tabii orası. <laughs> Garanti edemiyorum. Maymunlar sıkıntı çıkarabiliyor. O yüzden maymunlara fazla yaklaşmamak lazım. Çevre böyle. Evet. Burada da maymun çıkabilir diyor. Dokunmayın diye uyarı var. Aynı şekilde drone uçurmak yasakmış. Sigara yasakmış. Sigara yasak diyor hocam. Aynen. Orada sigara içme bölümü var. Baksana karşıdaki adada kumsalı görüyorsun değil mi? Ne kadar fantastik ya. Harika gerçekten, rüya gibi.
Güzel.
Ortada da denizden yürüyen insan var o adaya doğru. Bak gel bak.
Nasıl?
Bak iki kişi yürüyor. Deniz su çekilmiş herhalde.
Aa, su işte köprü gibi.
<laughs> Evet, burada da bir
Pangandaki yer.
kafe var. Güzel orman masaları. Evet işte bu şekilde. Burada son günümüz. Yarın Bangkok'a yardıracağız. Direkt Allah kısmet ederse sabahleyin adadan ayrılıp oradan da Koh Phangan Adası'na doğru yolculuğumuz başlayacak.
Beni çekme. Yoruldum.
Yani Büyük Tayland Körfezi'nde dolaşmış olacağız boyadan boya.
Evet ya.
Surat Thani şehrine kadar eğer dayanırsak durmadan sürüş yapmayı düşünüyoruz. Orada da bir gece kalıp adaya geçeceğiz. Ve full moon tabii arkası. <laughs> Yani her şey güzel geçti adada. Bu 6 gün içerisinde adanın bütün doğal güzelliklerini.
Öncelikle harika yemekler yedik.
Evet, yemekler harika. Bir Türk restoranıyla da karşılaştık. Burada yemekler yedik. Güzel yemekler de hakikaten leziz. Fiyatları uygun. Ada genel olarak sakin, büyük bir ada olduğu için hani fazla insan gözükmüyor ortada ama adada genelde bayağı bir insan var. Eğlence mekanları her şeyden önce çok iyi. Çeşit çeşit yerlerinde adanın eğlenebiliyorsunuz. Mekanlar sıra sıra karşınıza çıkıyor. Onun dışında gündüz relax bir hayatı var. İster plajlarda dinlenin, ister manzara noktasında bu tarz kafeler veya daha keyifli böyle relax gelebileceğiniz kafelerde Adanın keyfini çıkartabilirsiniz. Yani Koh Chang'ın tek dezavantajlı tarafı varış, yani yolu çok uzun. Özellikle motosikletle gelecek olanlar için söylüyorum. Yani uzun ve zorlu bir süreç var yol boyunca. Ada içerisinde de yollar çok güzel. Biz bir günümüzü adanın genel çevresini gezmek için ayırdık. Adayı gezdik. Neler var neler yok gördük. Hakikaten keyifli burada sürüş yapmak. İşte bunun dışında da adanın keyfini çıkartıp dinleniyoruz. Bir ay süren kuzey yolculuğumuzdan sonra. İşte böyle hayatım.
Evet, çok güzel.
Yavaş yavaş günler de doluyor işte. Bakalım artık önümüze hangi maceralar var hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.